Arkadaşlar biz bir tane suya düşmüş bir güvercin bulduk. Onu da kafese koyduk. Ama güvercini suya düşmüşken bulduk. Şimdi güvercini salacağız özgür olduğu için. Kanatları kurudu. Açır kapısında gitsin ya da öyle yapalım. Uçsun gitsin. Çünkü o bir özgür kuş. Böyle olursa günah olmuş olur.
Suyunu çıkartalım önce anne bence.
Kurudu, rahatladı. Artık gitme zamanı geldi.
Çünkü çok şey.
Bir
Anne
Ay.
dakika, sakin ol güzel güvercin.
çıkmaya çalışıyor.
Ay suyu döküldü.
Evet.
Gidebilirsin.
Ama ters tarafa gidiyorsun bence
Çıktı.
Ama şu anda gitmiyor.
gidince.
Çıktı ama gitmiyor.
Çekiyorum. Anne! <laughs>
Eve doğru.
Anneciğim sen çeker misin be? Ay. Ne oldu?
Sen onu eline al, şöyle birazcık yüksek bir yere bırakalım. Ha, uçmaya deniyor bak, dur. Kurudu artık, yavaş yavaş uçabilir o.
Eve mi geliyor ya?
İlk bir denettik uçmayı da uçamadı. Niye? Çünkü kanatları ıslaktı.
Dur şimdi oradan deneyebilir. Hadi güzel kuş.
Uçabilirsin. Uçmayacağım mı? Uçmayacaksan ben seni elime alayım. Beraber uçmayı deneyelim. Uçamayacağız. Dur gel, yardım edebilirim ben. Düşme. Azra sen dur bak, düşer koşarsın. Merhaba, hadi gidebilirsin. Gel bak.
Çok yaklaşma Zehracığım, yavaş rahatça uçsun, kendisini atmasın.
Yaklaşsam onu daha yükseğe koysam oradan uçsa daha rahat olmaz mı? Burada araba var çünkü.
Hani böyle kaldı.
Bir tane araba var. Bu arabadan onu alırsak başka bir yere.
Ben çekeyim.
Arkadaşlar bu bir muhabbet kuşu olsaydı bırakmazdık ama bu bir güvercin ve özgür olması gerekiyor. Gel bakalım. Aa, uçamıyor. Niye uçamadı bu? Uçamıyor. Niye uçamadı?
Bilmem.
Aa.
Birazcık daha mı dinlenmesi gerekiyor ki acaba?
Galiba. Çok çırpındı kafesin içinde. Biz de dedik ki artık git.
Zehracığım onu yakala oradan, kendini atmasın şu şeyden.
Ay atmasın, Allah korusun. Ay anne, anne ne olur atma kendini. Hayır, hayır, hayır. Yakaladım. Ay anne.
Hayır.
Anne atacak kendini. Dikkat et. Anne o bahçeye gitsem mi ki? Ben gideyim hemen.
Hayır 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 Zehracığım gel.
Bir şey olmaz anne.
Zehracığım buraya gel annem, hayır. O kendini hazır hissettiği zaman uçmaya çalışacak.
Anne
Uçmadı.
ya kendini hazır hissetmezse geri mi eve götürelim? Bu halde bırakamayız. Aç sesi.
Bence geri eve götürelim.
Evde durmak istemediği için çıkardık aslında biz onu.
Ama anne böyle.
Evet ama böyle de.